Bir Minecraft tuzağı ne kadar çılgınca olabilir? Geçmiş Minecraft zamanlarına döndüğümüzde tuzaklar çok basitlerdi. Dört demir kapı ve bir basınç plakasıyla yapılan bu tuzak veya basit bir piston sistemiyle oluşturulmuş lav havuzu gibi bir tuzak arkadaşınızı trollemek için yeterliydi. Fakat Minecraft gelişti, tuzaklar çığırından çıktı ve sonunda kaçılması imkansız bir tuzak geliştirildi. Oyuncu ilk iş olarak elli çarpı elli kare büyüklüğünde katman kayası alanını yok ediyor. Birbiriyle bağlantılı ve T N T'li vagona bağlı on adet sculk sensörü koyuyor. Hepsi birbirine mesaj göndererek en aşağıdaki Chunkman adlı bir sistemi aktif ediyor. Ve otuz iki blok yarıçapındaki çemberin içindeki tüm oyuncuları bu sistemle sunucudan atıyor. Daha sonra bu mesaj yirmi fırlatıcının önündeki yüzlerce bebek zombiye lav yollayıp öldürüyor. Zombilerin ölmesiyle şekildeki tüm alanı yüzde yüz sculk'a dönüştürüyor. Ve bu şekilde dört yüz doksan iki tane T N T'li vagonu aktif ediyor ve ortamdaki tüm blokları yok ediyor. Oyuncular tekrar sunucuya geri döndüğünde hiçbir şey yapmadan patates oluyorlar.